Arkadaşlar merhaba, Lezzet Köşem kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muzlu karamelli bir kek hazırlayacağım arkadaşlar. Tarifimin yapımına geçiyorum. Kekimin karamelini hazırlamak için ocağımı yakıyorum. Tavamı ocağa aldım. İçerisine toz şekerimi ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde şekerlerin erimesini bekliyorum. Şekeri yakmamaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Şekerler erimeye başladı arkadaşlar. Şöyle tamamen eridikten sonra içerisine tereyağımı ilave ediyorum. Karıştırarak tereyağın erimesini sağlıyorum. Şimdi tepsimizin altına dizmek için muzlarımızı soyup doğruyoruz. Muzlarımızı da karamelimizin üzerine dizdik. Kenara alıyoruz. Şimdilik kekimizin yapımına başlıyoruz.
Yumurta ve şekeri güzelce çırpıyoruz. Şimdilik sıvı yağımızı, sütümüzü ilave ediyoruz. 1-2 saniye tekrardan karıştırıyoruz. Yeterli. Vanilya, kabartma tozunu ilave ettik. Unuma vanilya ve kabartma tozunu ilave ettim. Şöyle hafiften karıştırıyorum. İlave ettim. Şöyle köpükleri söndürmeden alt üst ederek karıştırıyoruz. Tepsimi aldım. İçerisine fırının içindeki telimi tavana en yakın yere getirdim arkadaşlar. Alt ayar fanda çalışıyor arkadaşlar. Önceden ısıttım. Şimdilik kekimi fırına veriyorum.
Arkadaşlar kekim pişti. Yaklaşık 50 dakika pişme süresi oldu arkadaşlar. Borcam olduğu için birazcık uzun sürdü. Siz eğer borcamda yapmayacaksanız dikkatli olarak pişirin arkadaşlar. Önceden de belirttiğim gibi alt fan ayarda pişirdim. 180 derece fırın ayarı. Keki ters çevirmek için biraz soğumasını bekliyorum arkadaşlar. Kekin üzerine başka bir tabakla kapatıyorum ve kekimi ters çevireceğim. Arkadaşlar muzlu karamelli kekim hazır. Pişirdiğim borcamın üzerine o büyüklükte bir tane düz tabak ters çevirdim arkadaşlar. Sonradan kekimi alt üst ettim. Yani alttaki kalan kısmı burası arkadaşlar. Bu şekilde servis ediyoruz. Umarım dener beğenirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.